Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Milan ikonlarını çıkartma taktiği için video hazırladım. Onu göstereceğim. Hiç uzatmadan direkt konuya geçeyim arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Inzaghi, Kaka ve Maldini var. Bu 3 oyuncu da sizde yoksa eğer hem santrafor bölgelerini, bakın GF olmayacak. Bunların ikisi de santrafor olacak. Santrafor bölgelerini boş bırakıyoruz. OS bölgesini boş bırakıyoruz. Ve son olarak da stoper bölgelerinin ikisini de boş bırakıyoruz. Diğer yerler dolu olacak. Yedeklerimiz de aynı şekilde. Yani taktik bu. Hani elinizde mesela stoperiniz varsa buralar stoper bölgeleri dolu olacak. Hangi oyuncuya ihtiyacınız varsa o oyuncunun bölgeleri boş olarak kalacak. Yani burayı anladığınızı düşünüyorum. Bu yüzden burayı çok fazla uzatmıyorum. Yani bu bölgeleri de nasıl boş bırakacağınızı bilmiyorsanız eğer onu da göstereyim. 5 tane yetenek avcısından oyuncu çıkartın. Bu çıkarttığınız oyuncuları direkt gelin buradan imzalama tarihi dediğiniz zaman direkt karşınıza çıkacak. Bakın ben en son Rummenigge'yi çıkarttım buradan. Hani inanmayan arkadaşlara da delil olsun. Diyelim ki yetenek avcısından 5 tane oyuncu çıkarttınız. Bu oyuncular şurada mesela. Bu ilk 5 sırada. Bu oyuncuları direkt buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Koyduktan sonra direkt gidiyorsunuz. Ben bunu kaydetmeliyim. Direkt geliyorsunuz buraya. Hemen de onu göstereyim takımıma. Oyuncular diyorsunuz. Buradan da imzalanma tarihi seçersiniz. Sonra ilk 11'de olan oyuncuların bakın üstünde mavi tikler var. Buradan tıkladığınız zaman bu 5 tane oyuncu diyelim ki santrafor, OS ve stoper bölgelerinde bu 5 oyuncuya tıklıyorsunuz. Serbest bırakın diyorsunuz. Burası bu kadar arkadaşlar. Yani ikon çıkartma taktiğimizin birinci yapmamız gerekenlerden birisi buydu. Şimdi ikinciye geçiyorum. İkinci kısımda yapmamız gerekenler ise hemen bakın göstereyim. Bende bu oyuncular var. Kaka da var, Maldini de var, Inzaghi de var. Bunun için ben top açılımı yapmadım bu hafta. Rummenigge'm yoktu. Onun için yaptım ve tek atmıştım. Arkadaşlar hangi oyuncuya ihtiyacınız varsa sadece o oyuncuya tıklıyorsunuz. Misal diyorum. Yani birçoğunuzun Kaka'ya ihtiyacı vardır da. Bakın gelin bu şekilde. Bir kere baktınız, çıktınız. Ondan sonraki iki defa bakmanızda hızlı şekilde bakıp çıkıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar 3 kere anlaş, iptal diyorum. Hiçbir şekilde yüze basmıyorum. İptal dedikten sonra hemen altta bulunan daha fazla tuşunu tıklayıp tek seferde anlaş diyorum. Şu an benim dediğim gibi bu ikonlara ihtiyacım yok. O yüzden açmayacağım. Tekrar gösteriyorum. Kaka'ya ihtiyacınız var diyelim. Takım bölgesini ayarladınız. Kaka'nın becerilerine bir kere bakıp ondan sonra çıkıyorsunuz iki defa hızlı şekilde. Sonra 3 kere anlaş iptal yapıyorsunuz. Aynen bu şekilde. Hemen altta bulunan daha fazla tuşuna basıp tek seferde anlaş diyorsunuz arkadaşlar. Yani yapmamız gerekenler bunlardı. Bundan sonrası hesabınızın şansıyla alakalı. Yani ben mesela geçen hafta 2K harcadım. Herhangi bir ikon gelmedi.
Ondan önce 3 hafta üst üste ikon açtım. İlk açtığımda Carlos'a tek atmıştım ki yüzlerce insan da bu taktikle ikon çıkarttı. Sonra 200 My Club'a Ronaldinho çıkartmıştım ki bunların hepsinin videoları da var. Ama bu sizin şansınızla alakalı. Mesela 100 My Club'a da çıkabilir, 2K'ya da çıkabilir, çıkmayabilir. Ama gelip de bu şekilde hani 100'e basıp direkt anlaş yapmaktansa bu taktiği denemeniz sizin için gerçekten çok yararlı olacaktır. İkon çıkartan arkadaşlar bana Instagram'dan ya da Discord'dan ekran resmi veya videosunu atarsa inanmayan arkadaşlar için de delil olarak bir sonraki videoyu ekleyeceğim. Hepinize bol şanslar, sevgiler, hoşça kalın arkadaşlar.